Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yol, yelkenler fora.
Toplan.
Bu evrende bir yerlerde kız kardeşim benim. Buna inanıyorum. Bulutlu sıçrama. Nebula kılıcı. Bulutlu sıçrama. Hiçlikte çürüyecek.
İlk kan. İkide iki. Düşman katledildi.
Bulutlu sıçrama. Amacımız karanlık nebulaya giden doğru yolu bulmak. Bulutlu sıçrama. Nebula kılıcı. Bulutlu sıçrama. Bazen sona ulaşmak için bir şeylerden vazgeçmek gerekir.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Teşekkürler. İradem asla sarsılmaz.
Bir düşmanı katletti.
Bulutlu sıçrama.
Savaş büyüsü bozuldu. Teşekkürler.
Nebula kılıcı.
Kaplumbağa da toplan.
Bulutlu sıçrama.
Geri çekil.
Nebula kılıcı. Nebula kılıcı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bulutlu sıçrama. Varlığımızla evrene güzellik katıyoruz.
Düşman geri çekildi.
Bulutlu sıçrama. Bulutlu sıçrama.
Düşman katledildi.
Kalbimin motoru tam
Düşman katledildi. Saldır!
Nebula kılıcı.
Toplan!
Bulutlu sıçrama.
Tamam.
Nebula kılıcı. Bulutlu sıçrama.
Bulutlu sıçrama.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın iki de iki.
Evrenin ama
Düşman katledildi.
Valkür zırhı yükseltildi. Bulutlu sıçrama. Bulutlu sıçrama. İradem asla sarsılmaz.
Kana susamış. İki de iki.
Umarım sevdiklerinle vedalaşırsın.
Bir kuleyi yıktın.
Bulutlu sıçrama.
Düşman katledildi.
Bulutlu sıçrama.
Saldır!
Bulutlu sıçrama.
Takımın bir kule yıktı.
Anlaşıldı. Nebula kılıcı.
Takım arkadaşın katledildi.
Bulutlu sıçrama.
Takımın kaplumbağayı katletti.
İyi oyundu. Bulutlu sıçrama.
Ezip geçti.
Kalplerin motoru tam güç.
İki de iki.
Keşfedilecek bu kadar çok yer varken neden kendimi dünyaya zincirleyeyim ki? Nasıl hatırlanacağım ben?
Bir kuleyi yıktın.
Bütün hayallerimle mi, destanlarda mı? Nebula kılıcı. Bulutlu sıçrama.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Evrenin sonu benim için.
Takım arkadaşın katledildi.
Bulutlu sıçrama.
Toplan.
Valkür zırhı yükseltildi. Bulutlu sıçrama. Bu evrende bir yerlerde kardeşim beni bekliyor.
Bir kuleyi yıktın.
Buna inanıyorum. İradem asla sarsılmaz.
Buraya kadar. Geri çekil.
Takım
Katledildi. Düşman katledildi.
Özür dilerim.
Düşman ikide iki kuleniz yıkıldı.
Sadece geride kal.
Düşman üçte üç attı.
Görev devam ediyor. Bulutlu sıçrama.
Teşekkürler.
Umut, zamanı ve mekanı aşabilen eşsiz bir güç. Kalplerin motoru tam güç.
Bir düşmanı katlettin.
Bulutlu sıçrama.
İki de iki.
Umarım sevdiklerinle vedalaşırsın.
Takımın kaplumbağayı katletti. Üçte üç. Düşman katledildi.
Bulutlu sıçrama.
Buraya kadar. Kana susamış.
Bulutlu sıçrama. Ne kadar ciddi olduğumuzu gösterelim.
Saldır.
Bulutlu sıçrama. Varlığımızla evrene güzellik katıyoruz.
Saldır.
Bulutlu iradem asla sarsılmaz.
Durdurulamıyor.
İnsanoğlu kendini çok
Bir kuleyi yıktın.
Bulutlu sıçrama. Terra'da doğmuş olmalıyım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geçti.
Evrenin sonu yok ama senin var.
Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Düşman katledildi.
Bulutlu sıçrama.
Rakip katledildi. Bir kuleyi yıktın. Saldır.
Kalplerin motoru tam güç. Bulutlu sıçrama.
Geri çekil.
Hiçlikte çürüyeceksin. Bulutlu sıçrama.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Ulti hazır değil.
Karanlık nebula, bozulmuş bir uzay zamanı, soğuk bir ateş ve sessizlik.
Savaş büyüsü beklemedi. Savaş büyüsü beklemedi.
Nebula kılıcı! Silahları parçalamaya hazır.
Efsanevi.
İradem asla sarsılmaz.
İki de iki.
Umarım sevdiklerinle vedalaşmışsın.
Üçte üç. Takım arkadaşın katledildi.
Bulutlu sıçrama. Bu görevi tamamlayacağım.
Efsanevi.
Umarım sevdiklerinle vedalaşmışsındır. Varlığımızla evrene güzellik katıyoruz.
Geri çekil. Buraya kadar.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Özür dilerim. Hayır, özür dilerim. Sadece geride kal. Takımın bir kule yıktı. Bağlantı kesiliyor.
Valkür sistemi restore edildi.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemede.
Bulutlu sıçrama. Amacımız karanlık Nebula'ya giden doğru yolu. Motoru tam güç.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Bağlantı kesiliyor. Üçte üç. Takım arkadaşın katledildi. Eline sağlık.
Umut, zamanı ve mekanı aşabilen bir.
Kana susamış.
Nebula kılıcı.
Zafer!